Evet, on birinci soruyla devam ediyorum. Şekildeki U V Y Z dörtgeni paralel kenar. Paralel kenar neydi? Karşılıklı kenarları eşitti. Bakın burası on iki santimetre ise karşısındaki kenarda on iki santimetre. U V U T Z üçgeni eşkenar üçgendir. U T Z eşkenar. O zaman buralarda on iki. Güzel. Bakın paralel kenarın uzun kenarı on iki, sekiz daha yirmi yaptı. Karşılıklı kenarlar da eşit. Bize diyor ki Z Y kaç santimdir? Zaten bulduk. Cevabımız B şıkkı. Yukarıdaki çevre uzunluğu on iki santimetre olan eş karelerle oluşturulmuş şeklin. Şimdi çevresi on iki ise on ikiyi dörde böldüm. Karenin bütün kenarları eşit olduğu için üç santimetre. Yani şunların her biri üç. Şeklin çevresi dediği için ne demiştik çevrede? Dış kenar uzunluklarının toplamıdır. Tamam, o zaman sayıyorum. Şuradan başlayalım. üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane. E bir tanesi üç olduğuna göre on çarpı üç otuz yapar. Şekildeki A B C D karesinin çevresi iki yüz yirmi santimetre. Karenin çevresi iki yüz yirmi santimetre. iki yüz yirmiyi dörde böldüm. elli beş santimetre bir kenarı yaptı bakın. Burası elli beş. Burada elli beş. Bunların her biri elli beş. Boyalı bölgenin çevresi iki yüz elli santimetre. Boyalı bölgede bakın üç tane elli beşim var. Bu üç tane elli beşi toplayıp iki yüz elliden çıkarttığım zaman şuradaki tırtıklı bölgeyi bulurum. Bunları tek tek bulmam mümkün değil. O yüzden toplam olarak bulabilirim. O zaman elli beşi üç ile çarptım. yüz altmış beş. iki yüz elliden de yüz altmış beşi çıkardım. Ne yaptı? seksen beş. Yani şu, şöyle farklı bir renk seçeyim. Şurası tırtıklı bölge kaç? seksen beş santimetre. E bize diyor ki boyalı olmayan bölgenin çevresi. Bakın bulduk. Tırtıklı bölgenin toplamı seksen beş. Diğer kenarda elli beş. Topladım. yüz kırk santimetre yaptı. Güzel. Peki. on dörtteyim. Yukarıdaki şekilde D B sekiz, D C altı santimetredir. Üçgenin çevresi yirmi beş santimetre olduğuna göre e sekiz, burası da altı, ne yapar? on dört yapar. Bize ne demiş? Çevresi yirmi beş dediğine göre yirmi beşten on dördü çıkardım. Ne yaptı? on bir santimetre yaptı. Yani üçgenimin bir kenarı on bir santimetre. A B C eşkenar üçgen olduğu için buralarda on birer santimetre. on bir çarpı üç otuz üç santimetre yapar.
Yukarıdaki şekilde A D E ve A B C eşkenar üçgenin çevrelerinin kenar uzunlukları sırasıyla dokuz santimetre ve yirmi dört santimetredir. Şimdi A D E dokuz. dokuzu üçe böldüm, üç yaptı. Yani her bir kenarı üç. yirmi dört A B C'yi arıyor, bakıyoruz şimdi. yirmi dört, yirmi dördü üçe böldüm, sekiz. sekiz şurası çocuklar, bakın şurası sekiz. Tamam. Bize ne soruyor? E C uzunluğunu soruyor. Aynı şekilde burası da sekiz. E sekizden üç çıkarırsam şuraya ne kaldı? beş kaldı. Cevabımız A şıkkı. Şekildeki karenin çevresi altmış dört santimetre. E altmış dördü dörde böldüm. Ne yaptı? on altı. Yani karemin bir kenarı on altı. Bakın. İkizkenar üçgenin çevresi kırk santimetredir. E, ikizkenarın kenarlarından birisi on altı olduğuna göre kırktan on altıyı çıkardım. yirmi dört. Şu iki eşit kenarın toplamı yirmi dört. Birbirinin aynısı. O zaman yirmi dördü ikiye böldüm. on iki santimetre yapar. Cevabımız B şıkkı. on yedinci sorudayım. Yandaki şekilde bir düzgün altıgenin kenarlarına kare yerleştirilmiştir. Düzgün altıgen demek bütün kenarları eşit demek. E, altı kenar olduğuna göre otuz altıyı altıya böldüm altı. Yani şurası altı. E, dıştakiler bir kare olduğuna göre tüm kenarları altı. Sadece birinin çevresi altı. dört tane kenarı var. altı kere dört yirmi dört. Dikkat edin, bu santimetre. Şıklarda A yirmi dört. Ama size ne soruyor bakın? Milimetre soruyor. O zaman cevabım C şıkkı olacak. Yukarıdaki F E D G karedir. Şurası kare. Bu ne demek? Buralarda dörder birim demek. Verilenlere göre şeklin çevresi kaç milimetredir? Şimdi şöyle düşünün. Burayı kesmiş ama şu kenar burada da var aslında. Yani böyle dolanmış. Şu kenarı alıp ben buraya şöyle kaydırabilirim. Çünkü orada dahil aslında. İçeriye girmesem, girdiğim zaman da burayla buraya eşit zaten. O zaman bakın burası gene yirmi. Bura on altı ise burada on altı. Fazladan şurası var çocuklar. Bakın içeriye gireceğiz ya. Orası var. O zaman on altı, on altı daha artı yirmi, yirmi Bir de dört, dört daha sekiz yaptı. Topladım. seksen yaptı. Tamam. seksen santimetre. Ne istiyor? Milimetre. sekiz yüz milimetre. Tamam. Şöyle de düşünebilirsiniz. Hocam ben burayı almayayım deseniz. yirmiden dördü çıkarsam, şimdi burayı almış ya, kesmiş ya. yirmiden tamamı dört, yirmi olduğu için dördü çıkarttığımda şu iki kenarın toplamını bulurum. Bana da yeterli zaten. Oradan da yapılabilir. Geldik arkadaşlar. Şekilde şey, çevresi kırk santimetre olan kare şeklindeki bir kartonun kenarlarına, şimdi çevresi kırk santimetre ise kırkı dörde böldüm on. Yani karenin bir kenarı on santimetre. Bu kare. Çevresi on sekiz santimetre olan eşkenar üçgen. Üçgeninde on sekiz, üçe böldüm altı santimetre. Tamam. Eşkenar üçgenleri rastgele yerleştiren öğrenci tüm şeklin çevresini kaç santimetre olarak hesaplar? Şimdi bakın şurada küçük bir parça var. Şurada da var parça. Şimdi bizim bunları ayrı ayrı bulmamız mümkün değil. Ama şunu düşünebilirim. Karenin bir kenarı on, üçgenin bir kenarı şurası bakın altı. ondan altıyı çıkarırsam şuradaki bu iki küçük parçanın toplamını bulurum. ondan altıyı çıkardım dört. İkisinin toplamı dört. E aynı şey burada da geçer. Çünkü üçgenimiz aynı. Yani şu küçük parçalardan dört gelecek. Buradan dört geldi. Bakın şu küçük parçadan dört, şu küçük parçadan dört. Yani dört kenardan her birinden dört gelecek. dört kere dört on altı oradan geldi. E, üçgenimizin kenarları da var. Üçgenimin kenarlarına baktığım zaman bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane altı. sekiz kere altı kırk sekiz. Topladım. altmış dört santimetre yaptı. Cevabımız A şıkkı. Bir dikdörtgen biçimindeki arsanın kısa kenar uzun kenarının bir bölü dördü kadardır. Şimdi bir dikdörtgenimiz var. Bu dikdörtgende kısa kenar uzun kenarın bir bölü dördü kadar. Yani kısa kenar bir katsa uzun kenar dört kat. Bu kadar işte. Burada bir kat eşit olduğu için. Burada dört kat olduğu için karşı kenar da dört kat. Çevresi bin yetmiş. Sayalım hemen. dört, sekiz, dokuz, on kat.
bin yetmiş metre. O zaman bir katı bulmak için bin yetmişi ona böldüm. yüz yedi yaptı. Yani bizim kısa kenarımız yüz yedi, bir kat. E, uzun kenar içinde yüz yediyi kaçla çarpacağım? dört kat olduğu için dört ile çarpacağım. dört yüz yirmi sekiz metredir diyoruz. Burası da dört yüz yirmi sekiz metre. Cevabımız C şıkkı.